Serap Hanım çok tatlı bir soru sormuş. Benim kafam karışıyor. Milli takım sürekli maç yapıyor. Bu maç nedir <laughs> diye. Hemen açıklayayım Serap Hanım. Şimdi e, normalde iki bin on sekiz yılından önce milli takımlar hazırlık maçları yaparlardı. Birbirleriyle seçerlerdi. Bazen kendi e, denk olabilecek takımları seçerlerdi. Biz genelde e, kendimizden daha ne derler daha güçsüz takımları seçiyorduk. Evet, ya çoğunlukla öyleydi. Daha sonrasında UEFA iki bin on sekizden sonra ne yaptı? Şöyle bir şey yaptı. Dedi ki yani takımlar birbirleriyle e, maçlar yapıyorlar, hazırlık maçları yapıyorlar. Bu, bunu biraz daha rekabetçi hale getirelim. Biraz daha profesyonel hale getirelim. Takımlar birbirleriyle maç yaparken günün sonunda da bu turnuvanın sonunda da onlara küçük de olsa bir e, şans tanıyalım. Ne şansı? Avrupa şan, e, Avrupa Kupası'na gidebilme şansı. Çünkü biz Avrupa Kupası elemeleri yapıyoruz ya. Yani o elemelerden Avrupa Şampiyonası'na gidemezsek en azından Uluslar Ligi'nden gitmiş olsun. Orada mücadele versin diye. Aslında bu tamamen e, o milli takımlar arasındaki o rekabetçiliği biraz daha arttırabilmek, daha profesyonel ortama e, katabilmek için de o yüzden bu maçları yapıyoruz biz. Montella'nın açıklamaları vardı. Dedi ki yani on kişi kaldıktan sonra biz daha güçlü bir şekilde, biz daha iyi takım olarak oynadık dedi. Ben bunun altını biraz daha çizmek istiyorum. Daha doğrusu bunu konuşmak istiyorum. Kiminle? Haldun Domaç'la. Sevgili Haldun Domaç, günaydın. Günaydın.
Günaydın diyelim. Ee, gün gün burada çok çok erken başlıyor.
Ah şöyle ya. İçimiz açıldı.
<laughs> Sağ olasın. Çok erken başlıyor gün burada ama e, bizim için günaydın tabii ki, öyle söyleyebiliriz. Çiftçilik hayatı farklı.
Nasıl gidiyor <laughs> çiftçilik hayatı?
Sen e, sen sen böyle <laughs> açık yeşilsin. Ben sana biraz daha koyu yeşiller göstereyim dedim.
Oh, içimiz açıldı.
Onun için böyle bir bahçeye çıktım. Çiftçilik e, gerçekten şöyle söyleyeyim. E, fındık e, çok ciddi bir hizmet istiyor. E, onu söylemem gerekiyor.
Hı hı.
Tabii ben Giresun'dayım, Domaçlı'dayım, Tirebolu'da. Onun için söylüyorum. E, çok ciddi bir hizmet istiyor. Önce işte dallardan, sonra yerlerden toplanıyor. Sonra o, o e, kurutuluyor, yeşilinden ayrılıyor, çotanak dediğimiz kısmından ayrılıyor.
Hı hı.
Arkasında e, işte patoz geliyor, onu ayırıyor. Sonra e, kahverengiyi kurutmaya başlıyorsunuz.
Haldun Bey, tam olarak ba- ba- bana geliş aşaması ne zaman oluyor?
Ya bayağı
Ne, hangi ayı buluyor bu? Hangi mevsimi buluyor bana geliş aşaması? <laughs>
<laughs> Şimdi ya e, iki tür e, söyleyeceğim. Bir tanesi e, deniz seviyesine yakın yerlerde daha erken başlıyor toplama. E, yukarılarda, daha yüksek yerlerde daha geç başlıyor toplaması. Yani aralarında bir haftalık süre var ve sizin hızınıza göre aşağı yukarı Ağustos'un sonlarında fındık artık harmandan kalkmış oluyor. Yani şu aylar artık Eylül'ün başlarında fındık harmandan kalkmış oluyor.
Hı hı.
Şu anda harmanda olan fındık hala var. Mesela sokaklarda, caddelerde yerlere serilmiş kurumayı bekleyen.
Oh!
Tabii Buranın tabii iklimsel bir özelliği var. Mesela e, işte tam harmana seriyorsunuz, güneş açıyor, ah ne kadar güzel falan diyorsunuz. E, yaklaşık iki saat sonra bir bakıyorsunuz elinizde tenteler, fındığın üstünü kapatmaya çalışıyorsunuz ki fındık kararmasın, yani yağmur yiyip kararmasın.
Eyvah. Peki ben bir şey soracağım. Fındıkla ilgili çok genel kültürüm yok ama <clears throat> Trabzon'a gittiğimde çok güzel böyle küçük küçük fındıklar var.
Tabii.
Onları çok sevmiştim. Küçücük küçücük fındıklar. O fındığın iyisi midir? Yoksa böyle arada kalmış mıdır?
Hayır, o hayır. O şimdi ona biz pikola diyoruz.
Hı hı.
E, pikola fındık. E, genelde bir çuvalın içerisinden sadece bir kilo falan çıkar. Yani bir çuval aşağı yukarı yetmiş beş kiloyu kapsıyor.
Hı hı.
Onun için de değerli bir fındık. Yani az çıktığı için değerli bir fındık.
O değerli bir fındık mıdır?
Yoksa yani tabii de, satış olarak değerli bir fındık ama
Yoksa orada bile en mazlumunu mu seçiyorum? Orada bile en garibanını mı seçiyorum yine?
yo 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 yo.
Orada da mı garibanını seçiyorum?
<laughs> Yok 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 gariban değil.
<laughs>
Çok daha az çıkan bir fındık o.
Çok güzel böyle küçük küçük Trabzon'da yemiştim.
Ama tabii e, doğru. Piko, pikola o. E, ama fındığın asıl şeyi tabii Giresun kalite dediğimiz yağlı fındıktır.
Hmm.
O da yaşken çok yenmez. Kurumasını onun için bekliyoruz. Çünkü yaşken yerseniz biraz daha böyle yağlı olduğu için e, midesel sorunlar yaşayabilirsiniz.
Durumlar müsait olmayabilir. <laughs> Peki, peki.
<laughs> Onun için Onun için belli bir oranda yemek gerekiyor. Ee, yani işte bur- burada tabii fındık, şimdi çay başladı. Ee, çay hasatı başladı ee, burada. Ee, çay hasatı devam ediyor. Yani burada çiftçilerin işleri çok. Bende fındık var, çay yok. Onu söyleyeyim yani. Onun için çaylığım yok yani.
<laughs> Tamam, biz de o zaman ekipçe fındığı bekleriz.
Böyle bir durum var.
Ne yapalım?
A, aynı.
Haldun Bey, siz geldiğinizde öyle değil mi? Yönetmenim Aslı, reji ekibiyle birlikte bir fındık keyfi yaparız.
Ya as, Aslı'nın Aslı'nın siparişi var zaten.
<laughs>
Gördü fındıkları, biliyorum yani.
Öyle mi?
Tabii önceden önceden <laughs> önceden önceden gördü fındıkları.
Bak sen Aslı'ya bak sen. <laughs> Haldun abim beni unutmaz diyor. Bak sen Aslı'ya bak.
Yok, unutma. <laughs> Unutur muyum? Burada fındıkları harmanda gördü.
<laughs>
Ben göz payımı istiyorum dedi. Tamam, göz payı var, problem yok yani. Evet, yani e, tabii tarım e, gerçekten ülke açısından çok çok önemli.
Çok güzel.
Yani tarımın çok değeri var ve bu sene gerçekten de e, Karadeniz'de bile bir kuraklık yaşandığı için mesela çok burada çok meyve vardır.
Hı hı.
Arkamda hemen bir ayva ağacı görüyorsun. Onu da söylemiştim.
Oh, çok severim.
Şurada hemen bir ayva ağacı var. O ayva ağacı e, mesela çok ayva veriyor. Bahçelerde de çok. Ama mesela elmalarda sıkıntılar var, incirde sıkıntı var. Hani sen İzmirlisin, e, orada bardacık denilen e, inc- incirin burada da yetiştiğini söyleyeyim sana.
Hı hı.
E, onda var. Bir tek İzabel üzüm denilen bir üzüm var burada. Kokulu üzüm der halk.
Hı hı.
E, pepeçura yapı, pepeçura yapılır. O üzüm e, çok e, bol. Yani o var ama diğer meyvelerde sıkıntılar var. Biraz böyle şey gibi tarım e, programı gibi oldu.
<laughs> Olmazsa olmaz.
<laughs> Onun, onun için.
Ya benim es, e, ev sahibim bundan dört yıl önce, ben yine aynı apartmanda oturuyorum. E, beni aradılar, dediler ki işte Deniz Hanım, biz dediler Adana'da yaşıyorlardı. Biz dediler iki tane çocukları var. E, biz İstanbul'a yerleşeceğiz. Böyle böyle hani e, evi boşaltabilir misiniz? Ben de çocuklar falan deyince hiç sorgulamadım, hiç şey yapmadım. E, o sırada yurt dışındaydım. İki, e, komşum da Çiğdem abla da dedi ki benim üst katım boşalıyor. Acil hani sen buraya geç. Ben yedinci kattan ikinci kata geçtim. Yine şeydi böyle. Sonra o eski kira ev sahibim e, halbuki gelmedi. Benim yerime başka bir kiracı almış. Yani bu tabii benim kalbimi çok kırdı. Çünkü insani duygularımla oynamış oldu.
Evet.
Yoksa yani zam dese zamı da yapıyorum. Yani birçok kişi aynı şeyi yaşıyor. Kalbim çok kırıldı. Çünkü işin içinde çocuklar olduğu için ben de hiç sorgulamadım. Hemen çıktım yani evden bir ay içerisinde çocukları okula falan yazdıracağız diye. Ee, bu yeni ev sahibim de Karadenizliydi. Dedi ki hiç üzülme, hiçbir sorun yok. Nasıl istiyorsan öyle olsun. Hala böyle geçtiğimiz ay e, zam yapacaktı. Çok böyle sınırımız neyse dedi o olsun. Devletimizin bize verdiği yetki neyse o olsun. Hiç böyle ekrandaymış, sunucuymuş, oymuş buymuş değil. Bir de her yaz, her dönem Karadeniz'de olduğu için bana fındık ve çay getiriyor.
<laughs>
Yani diyorum ki gerçekten ben nasıl bir hayır duası aldım. Şimdi çay fındık deyince benim her sezon yediğim çay ve fındık oradan geliyor. Öyle de tatlı bir e, isim.
Evet.
E, buradan da böyle ev sahibime çok teşekkür etmiş olayım. E, izlemiyordur diye tahmin ediyorum hatta. Çay fındık deyince öyle de naif bir e, insan.
<laughs>
E, çay fındık deyince çayı ve fındığı bekliyoruz. Çayı değil de fındığı bekliyoruz en azından Haldun Bey.
Çay, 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 çay da, çay da var. Buranın en önemli özelliklerinden biri çay. Ee, burası e, yani reklam olmasın diye söylemiyorum ama şöyle toparlayarak söyleyeyim. kırk iki numaralı çayı üreten e, ilçe burası. Onun için de çok özel bir çayı var. Yani özel yetiştiriliyor çaylar. Çay da var, fındık da var. Anladım ki benim de reklamımı yapman için ben çay ve fındık getireceğim sana.
<laughs> Anlaştık. Sizin reklama ihtiyacınız mı var Haldun Bey şimdi?
<laughs> Estağfurullah.
Hadi o zaman milli takımı açıyorum. Ben de hafta içinde e, bizim küçük nacizane küçücük bir yazlığımız var Ürkmez'de.
Açalım.
Oradaydım. Dedim ki şöyle bir deniz kenarında bir güneşleneyim, bir tatil, tatil yapmak ne mümkün. Gündem yoğun, gidenler, gelenler, telefonlar susmadı. Milli takım da var bir de.
Doğru.
Milli takımı dün izlediniz. İlk yarı biraz eleştiriye açıktı.
Evet.
Önemli eksiklerimiz de var. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz Galler karşısında bir puanı?
E, Deniz, ben e, açık söyleyeyim, çok en son söyleyeceğim cümleyi en baştan söyleyeyim. Beni tatmin etmedi bu milli takım oynadığı futbolla. Evet, sonuç olarak e, deplasmanda Galler'den beraber dön, berabere dönmek güzel. Yani sonuç olarak öyle bakmamız lazım. Ama e, oyun olarak dersen hiç tatmin olmadım ve bizim milli takımımızın tek oyun planıyla oynaması da beni tatmin etmiyor. Yani bir tek oyun planımız var. Hani ufak tefek e, oyun içi değişiklikler, top rakipteyken top bizdeyken gibi değişikliklerle beş dört bire dönme vesaire gibi oluyor ama yani pivot santroforsuz bir oyun oynuyoruz. E, böyle hani klasik Adana Demirspor'dan başlattığı dört altı sıfırı burada değişik versiyonlarla uyguluyor. Yani ben bu beni tatmin etmiyor. Ben milli takımımızın daha e, önde oynayan, göze hoş gelen bir futbol oynamasını arzuluyorum. Ee, tabii ki bunun yanında sonuç da istiyorum ama bu benim için tatmin edici değil. Onu özellikle söyleyeyim. Özellikle ilk yarıda oynanan futbol, hani e, şöyle söyleyeyim, hani bizim milli takımımız olmasa kapatırım yani. Bu futbol bu, bu futbolu izlemeye hiç gerek yok derim yani. O kadar e, yani sevimsiz bir futbol oynadık. E, yani bu bunun değişmesi gerekiyor. Yani şunu bilmesi lazım Montella. Diyor ki yani pivot santroforla oynasaydık da santrofor gol atsa kaybetseydik. Yani bu şimdi o kadar varsayımsal bir durum ki hani varsayımlar yapıyorsun. Pivot sant belki pivot santroforla oynarken biz maçı üç sıfır kazanacağız. Niye o varsayım üzerinden gitmiyoruz? Ee, yani bu açık söyleyeyim beni çok tatmin etmiyor. Bu dört altı sıfır ya da işte dört beş bir ya da işte e, değişik üç beş, üç dört üç versiyonlarının santroforsuz oyunu e, çok tatmin edici değil. Nitekim santroforla oynayan takımlara karşı da sıkıntı yaşıyoruz. İşte Hollanda maçında yaşadığımız gibi.
Hı hı.
E, tabii ki e, sonuç itibariyle şuraya bakıyor. E, herkes hani klasik bir söz vardır Deniz bilirsin, tabelaya bakalım derler ya. Tabelaya baktığınız zaman güzel ama oyun olarak e, tatmin edici bir oyun yok. Eksiklerimiz var. Onları tabii ki söylemek lazım.
Şimdi oyun olarak mesela tatmin edici oyunu siz ayırıyor musunuz ilk yarı ikinci yarı diye? Çünkü mesela Euro iki bin yirmi dörtte Montella'nın hep böyle ilk kırk beşleri e, yani zaman zaman işte Arda Güler'e geç oyunu alması Portekiz maçında, yani eleştirisel şeyler olsa bile hani hep ilk kırk beş dakikayı güzel bir şekilde geçiren bir Montella ve doğru yerde doğru hamleler yapan maçlar çıkardığı bir Montella vardı. Ama dün kırk beş dakika kayıptı ve sanki böyle oyuncu değişiklikleri konusunda da biraz geç kalmış gibiydi. Bu benim izlenimim. Siz oyun bazında ayırıyor musunuz kırk iki devreyi?
Şimdi ben e, iki devreyi ayırıyorum tabii ki. Yani ilk yarı gerçekten söyledim. Yani televizyonu kapatma noktasında bir ilk yarı izledik. İkinci yarı biraz daha oynamaya başladı. İlk yarıda korner atamıyorsunuz, e, rakip kalede pozisyon üretemiyorsunuz. O kadar çok yanlış var ki.
E, ikinci yarı biraz daha kendi kimliğine uygun bir e, yere dönmeye başladı milli takım. Ama senin de söylediğin gibi çok doğru tespitler. Yani doksanıncı dakikada Arda çıkıyor, İrfan Can giriyor. Yani artık buralarda biraz daha erken hamle, Arda ya da başka oyuncu erken hamleyi yapmak lazım.
Hı hı.
Ee, sonra ben şuna da karşıyım. Türk şimdi bir e, takım, yani bir kulüp takımı bir sol bek konusunda sıkıntı yaşar ve sağ bekini sol bek olarak oynatır. Burada bir sıkıntı yok. Neden oynatır? Çünkü elindeki pozisyon itibariyle başka bir oyuncuyu seçme şansı yoktur. Yani dışarıdan oyuncu. Şimdi milli takım teknik direktörünün elinde e, oyuncu seçme hakkı var. Yani siz sol bek olarak kim, atıyorum Evren Eren'dir, Uğur Çiftçi'dir vesairedir. Yani Ferdi yoksa bir başka, ki Cenk Özkacar'ı da oynattı yani orada biliyoruz. Emirhan Topçu sol bek oynadı yani Beşiktaş'ta ve gayet de iyi oynadı. Yani şimdi kalkıp bir sol bek e, milli takımda bunu kabullenemiyorum. Sağ beki sol bek oynatmak. Ha Mert Müldür kötü mü oynadı? Kesinlikle hayır, kötü oynamadı. Ama benim milli takımımda bir sol bekimin olması lazım. Benim milli takımımda bir santraforumun olması lazım. Yani e, belki e, bazı kişiler diyebilir ki, yani e, bazı e, düşünecek, futbolu düşünenler, ya işte sonuç gayet iyi, hoca da aldı. Ama bu oyunla e, varabileceğimiz yer çok uzak değil.
Hı hı.
Onu söylemeye çalışıyorum. Yani biraz daha e, bizi heyecanlandıracak bir oyuna ihtiyacımız var e, Deniz. Ben öyle düşünüyorum yani, bilmiyorum. Yani oyuncu değişiklikleri de e, gerçekten sıkıntılı olduğunu söyleyebilirim.
Ee, Hakan Çalhanoğlu Galler bizi zor duruma soktu. İyi oynamadık ancak bir puan almak önemli demiş. Şimdi pazartesi günü de e, dokuz Eylül İzmir'in Kurtuluş Yıl Dönümü.
Kurtuluşu.
Ee, evet, dokuz Eylül'e yakışır. İzmir'de uzun zamandır herhalde iki yıl oldu en son milli maç oynanalı diye düşünüyorum. Haziran ayında oynamıştık iki yıl önce yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi onların da büyük bir coşkusu olacak böyle önemli bir günde. E, Bence İzlanda karşısında tam anlamıyla e, ne derler, reset atacağız, sıfırlayacağız gibi hissediyorum ben.
Evet.
Ne dersiniz?
Şimdi, şimdi şöyle söyleyeyim. İzlanda son yıllarda hani kendi çapının çok üstünde bir e, e, etki gösteren bir e, futbol ülkesi oldu. Kendi çapının derken şunu söylüyorum. Nüfus olarak baktığımızda, büyüklük olarak baktığımızda, ama son yıllarda e, uluslararası organizasyonlarda kendine yer bulan bir ülke İzlanda. Öyle bakmamız lazım. E, ama şunu da söyleyeyim, e, sen de söyledin, e, İzmir bizim için çok farklı bir yer. Yani dokuz Eylül'ün çok anlamlı İzmir'in kurtuluşu olması bir anlam. Onun ötesinde bir başka nokta, İzmir'in özellikle Göztepe taraftarının da, e, İzmir'in genel taraftar kitlesinin de Altay olsun, Karşıyaka olsun, futbola olan tutkusunun çok üst düzeyde olduğunu e, biliyoruz. Yani böyle bir e, yapı var. E, bu, bu açıdan baktığımda çok coşkulu bir taraftar kitlesi bekliyorum ben yani İzmir'de ve hani on ikinci adam dersek on ikinci adam İzmir'de gereğini yap, gereğini yapacaktır.
Hı hı.
Önemli olan diğer on bir adamla Montella'nın e, işinin sağlıklı bir şekilde yürümesi. Ben öyle baktığım bir maç olarak düşünüyorum. Yakışır. Yani bir dokuz Eylül'e bir galibiyet yakışır. Tabii anlamı o şekilde.
Çok güzel olur.
Evet, o öyle anlam yüklemek istemiyorum. Sonra kaybettiğimiz zaman sıkıntılar olabiliyor ama e, yani bana göre de ki e, bir yerden İzmir'e e, bağlılığı olan bir kişiyim. Ben de Urla'da bir evim var vesaire.
Hı hı. Hı hı.
Yani İzmir'e İzmir'e yakışan e, bir e, maç olsun istiyorum. E, ve hani oraya gelen, stada gelenler de bir keyif alsın bu işten diye düşünenlerdenim yani.
Hı hı.
Öyle düşünüyorum.
Yani yalan yok. Şimdi oyuncuların motivasyonunu da tam şu dönemde sağlamak çok kolay olmasa gerek. Yani Avrupa şampiyonundan çıktılar çoğu. Takımlarına döndüler, idman yaptılar, yoğun bir tempo. Milli takım elbette tüm oyuncuları heyecanlandıran yer. Onların evi adeta tam anlamıyla. Ama yine de onların motivasyonunu sağlamak da çok kolay olmasa gerek. Bence dokuz Eylül günü İzlanda karşısında çok daha e, tempolu bir milli takım göreceğiz.
Ekstra e, motive olacaklardır bir. İkincisi, yani evet doğru, e, Avrupa Şampiyonası çok fazla tatil yapamadan geldiler. E, biz genellikle sezonun başlarında çok fizik güç olarak e, yukarıda olmuyoruz. Bakın bunları ayrı bir yere koyuyorum Deniz. Bunlarla ilgili değil benim söylediğim.
Hı hı.
Benim söylediğim oyun felsefesi, oyun mantalitesi olarak bizim yapmak istediğimiz. Yani şöyle olur derseniz ki mesela Barış Alper çok yorgun. Onun için e, altmışta çıkarttık oyun, ama sizin şablonunuz farklı bir şablon değil. Siz hep aynı şablonu oynuyorsunuz. Yani oyuncunun yorgun ya da güçlü olmasına bağlı bir durum değil.
Hı hı.
Onu söylemeye çalışıyorum. Ee, orada beş tane oyuncu değişikliği hakkınız var. Onu iyi kullanarak oyuncu, yani beş oyuncu değişikliği yüzde elliyi değiştiriyorsunuz demektir aşağı yukarı. Kaleciyi dışarı çıkartın. E, bunu kullanarak da bu fizik gücünü daha e, zinde tutabilirdi e, diye düşünüyorum. Ama sonuç itibariyle E, alınan beraberlik için itiraz eder misin? Hayır. Şunu isterdim. Beraberliğe razı olurum ama o ilk kırk beş dakikadaki oynanan oyun e, olmasa da yani ikinci yarının belli bölümlerinde e, biraz daha e, ofansif olarak oynadığımız oyunu ilk yarıya da yaysaydık daha da mutlu olurdum, onu söylüyorum.
O zaman hızlı hızlı soru cevap yapalım mı?
Tabii ki.
Haftanın ben olaylarını size özetleyeyim. Siz de tek birkaç cümlelik yorumunuzu yapın. Osimhen, Osimhen transferi.
Tabii ki. Bence sezonun e, en önemli transferi, e, gerçekten de izlemekten keyif alacağız.
Trabzon...
Yani kısa kısa dediğin için kısa söylüyorum ben.
Evet evet. Ya size bırakıyorum ben.
<laughs>
Yani kısa kısa bir sürü olay olduğu için soruyorum.
Ya o zaman bir cümle daha söyleyeyim.
Lütfen.
Yani ben e, ben e, Osimhen'i izlerken şunu gözlemlediğim için söyleyeyim o cümleyi de. Gol repertuarı son derece geniş bir oyuncu Türkiye'ye geldi. Bu manada baktığımızda repertuarından çok değişik şeyler çıkartıp bize sunacak.
Bir de Galatasaray'ın o içindeki yapıyı da biraz hareketlendirecek gibi hissediyorum sanki.
E, yani şöyle oldu.
Şampiyonluktan sonra biraz...
Evet.
Hı?
Şöyle oldu Deniz, yani e, Galatasaray taraftarı gerçekten de büyük bir yıkım yaşadı Young Boys maçıyla. Bir e, ateşleyecek bir şey lazımdı. Yani bir ateşleme gerekiyordu. Osimhen'e sadece bir transfer olarak bir oyuncu takıma katıldı diye bakmamak lazım. Osimhen Galatasaray camiasının tutkalı oldu aynı zamanda. Yani taraftarla yönetim arasında bir barış oluşturdu. Ee, onu söyleyebiliriz ve taraftarı da yeniden umutlandıracak bir transfer oldu. O manada söylüyorum ben.
Hı hı.
Farklı biraz bakıyorum.
Tamam peki. Kerem Aktürkoğlu'nun Benfica'ya gidişi.
Çok doğru bir karar. E, çünkü şöyle, taraftarla iletişiminiz koptuğu andan itibaren yapacağınız her hamlede hatalarınız size fatura olarak dönecektir ve maalesef Galatasaray taraftarıyla Kerem Aktürkoğlu arasındaki iletişim bu düzeye geldi. Bu düzeydeki bir iletişimi doğru yönetebilmek mümkün olmayacağı için benim kanaatim çok doğru.
Hı hı.
Üstelik de on iki milyon euro gibi çok ciddi de bir para kazandırdı Galatasaray'a. Yani nefes aldırdı, e, öyle söyleyebiliriz. Bir e, suni solunumdaydı. Oradan çıktı Galatasaray. E, bir kasasında parasıyla bir hareket edebilecek alan oluşturdu.
Sanki Kerem Aktürkoğlu'nun da haleti ruhiyesiyle müsemma bir transfer oldu gibi hissediyorum ben.
E, tabii yani şöyle, yani Galatasaray takımından gitmek istemezdi ama yaptığı açıklamalar, e, işte o açıklamalara taraftarın gösterdiği tepki gibi pek çok konuda bence gitmesinin normal hale dönüştüğünü e, düşündüğüm bir ortam oluştu.
Hı?
Onun için gitmesini doğru buluyorum. İnşallah orada bizi çok iyi temsil eder. Çünkü gittiği takım, Deniz sen de çok iyi takip ediyorsun. E, hiçbir e, oyuncuyu transfer ederken, yani bu bizde e, ömrünün sonuna kadar kalır diye <laughs> transfer etmez.
Doğru.
Mutlaka biz bunda, biz bundan bir şeyler daha <laughs> kazanırız diye transfer eder. İnşallah oradan çok daha iyi bir e, kulübe, yani iyi derken şu manada söylüyorum, yani e, gövdeli bir takıma çok daha iyi bir paraya gider ki galiba e, bir ikinci satış payı da var. Oradan da Galatasaray tekrar kazanır.
Hı hı. Yıldızı daha da parlar. Yolu açık olsun Kerem'in. Peki Benfica demişken Benfica ile devam edelim. Çünkü Beşiktaş'ın transferi Joao Mario da e, Benfica'dan gelmiş oldu. Benfica'ya gönderdik, Benfica'dan aldık.
Evet.
Ne diyorsunuz bu transfer için?
Ee, şimdi Joao Mario için şunu söyleyeceğim. Ee, bir kere e, Gedson Fernandes'in, Rafa Silva'nın orada olması bir kere Joao Mario'nun e, uyum sürecini çok hızlandıracak. Bir kere onu söyleyelim. E, en çok tartışılan konu şu: Joao Mario bir orta saha oyuncusu. Neden e, Beşiktaş bir orta saha oyuncusu daha dahil etti diye. Ama bunu söyleyenler genelde Joao Mario'nun oyuncu kimliğiyle ilgili belki çok araştırma yapamadılar ya da çok inceleyemediler e, gelişmeleri. Çünkü Joao Mario öyle enteresan bir oyuncu ki, yani joker oyuncu dediğimiz oyuncu. Orta sahada ön libero'ya koyarsanız oynar, merkez orta saha oynar. Özellikle hücumla savunma arasındaki geçişi çok çok iyi yapar. Hani biraz benzetme olarak söyleyeyim, hani mesela Fred'in yaptığı gibi on numarayı çok iyi oynar, iki kanat oynar, orta sahanın sağında solunda oynar. Yani çok yönlü bir oyuncu. Çünkü çok tartışıldı. Ya neden bir orta saha oyuncusu daha aldı Beşiktaş diye. Oysa Beşiktaş bir orta saha oyuncusundan çok fazla e, bir oyuncu aldı. Hatta bu konuda Hüseyin Yücel'in de bir açıklaması vardı e, hatırlarsan.
Hı hı.
Dedi ki biz Giovanni Van Bronckhorst'la konuştuk. Onu bir orta saha gibi düşünmüyor. Çok yönlü bir oyuncu olarak düşünüyor. Ben de incelediğimde böyle bir oyuncu e, görüyorum. Mesela e, işte arkadaşlarına e, paslarla attığı, e, o, o daha doğrusu attığı paslarla oluşturduğu pozisyonlar, kendisi hazırladığı pozisyonlar bence çok e, etkili bir oyuncu transfer etti ve uyum süreci de e, çok hızlı olacak diye düşünüyorum.
Trabzonspor'da beşinci Şenol Güneş dönemi başladı.
Evet, e, Şenol Hoca'yla dün konuştuk, hayırlı olsun dedik kendisine.
Hı hı.
E, şimdi tabii Şenol Hoca'nın tecrübesini tartışacak e, bir ortam olamaz. Yani Şenol Hoca bu ülkenin şampiyonluklar olsun, Avrupa başarıları, şey daha doğrusu dünya başarıları, yani uluslararası başarı diyelim, e, yurt dışında takım çalıştırma becerisi vesaire gibi birçok konuya baktığımızda ülkenin e, hani derler ya e, sac ayağı oluşturan e, teknik adamlarından biri. Tabii zor bir süreçte e, geldi e, Trabzonspor'a ama o, o zorluğu da şöyle anlattı. Trabzonspor size teklif yapıyorsa hayır diyemezsiniz dedi ki bence de Şenol Güneş'in hayır deme ihtimali yoktu. Ee, zor bir süreç Şenol Hoca için. Şimdi Şenol Hoca ile Abdullah Avcı arasındaki hani benzetme ya da fark vesaire gibi hani birbirleriyle kıyaslayıp da birbirlerine vurdurmak için söylemiyorum ama Şenol Hoca ofansif futbolu daha fazla oynatır ve Şenol Hoca'nın oynattığı ofansif futbol taraftarı daha fazla mutlu edecektir. Sonuç açısından göreceğiz neler olacağını ama ben Saint Gallen maçında e, Trabzon'daydım. Trabzon'da maçı izledim. Ya ben bir tane mutlu insan görmedim. Stat'tan çıkarken söyledikleri şu: elenmek bir yana, tamam elendik, o problem değil ama bu oynadığımız futbol Trabzonspor'a yakışmıyor diyorlardı.
Hı hı.
Şimdi gördüğüm, e, göreceğimiz tablonun içerisinde Şenol Hoca'nın oynatacağı futbol Trabzonspor'a yakışacak, öyle söyleyebilirim.
Sevgili Haldun Domaç, çok çok teşekkür ediyoruz bu hafta sonu sohbeti için. Size ve ailenize güzel bir hafta sonu diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum ben de sizlere.
Çok teşekkürler.